İlk sorumuza soru cevap videomuza başlıyoruz. İlk sorumuz şu şekilde. Atatürk seni duyuyor olsaydı ona ne söylerdin?
Sarı saçlım, mavi gözlüm, şehla bakışlım. Yaktığın cumhuriyet ateşinin alevleri yurdumun sınırlarını aştı. Tüm dünyayı sardı artık. Ah yanımızda olsan da görsen keşke. Öyle ki senin isminle deyimler bile yazıldı. Atatürk gibi düşün diyorlar. Keşke yanımda olsan da sana daha güzellerini söylesem. Her ne kadar yüzüne karşı söyleyemesem de senin cümlelerinle tüm cihana haykırıyorum işte. Küçük hanımlar, küçük beyler, sizler geleceğin bir gülü, yıldızı, aydınlığısınız. Memleketi asıl aydınlığa boğacak olan sizsiniz. Kendinizin ne kadar önemli, kıymetli olduğunu düşünerek ona göre çalışınız.
Atatürk eğer burada olsaydı ona önceki gibi olmadığımızı ama gelecek nesillerle beraber çok daha iyi olacağımızı söylemek isterdim.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz ve ikinci soruyla beraber devam ediyoruz. İkinci sorumuz şu şekilde. Atatürk şu anda yaşıyor olsaydı onunla ne yapmak isterdin?
Atatürk şu anda yaşasaydı onunla saatlerce sohbet edebilmek, en sevdiği roman hakkında tartışmak, nasıl bu kadar iyi bir lider olabildiğini ona sormak isterdim. O an sahnelerin hiç bitmemesini dilerdim. Fakat her güzel yıldızın bu dünyadan göç ettiği gibi her güzel şeyin de bir sonu olduğunu biliyorum. Fakat şunu da iyi biliyorum ki Atatürk'ün bizlere bıraktığı en büyük anıt yeni nesil ve bu yeni neslin fikirleridir. Bu yüzden Atatürk'ü fikirlerimizde yaşatmalıyız. Ve Atatürk'ün de bizlere dediği gibi, biz gençlik geleceğin bilgi kaynağı, bilgi ışığı ve ikballeriyiz.
Eğer Atatürk yaşasaydı ben onunla kahve içerken anılarını anlatmasını ve kitaplar hakkında konuşmayı isterdim. Ayrıca onun fikirlerini ondan duymak isterdim.
Bu arkadaşlarımıza teşekkür ettikten sonra son sorumuza geçiyoruz. Son sorumuz şu şekilde. Atatürk'ün hangi özelliğini kendinize örnek alırsınız ve neden?
Ben Atatürk'ün inançlı oluşunu örnek alıyorum. Atatürk inançlı bir insandı. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadelenin zaferle sonuçlanacağına inanıyordu. Bu inancı sayesinde güzel başarılara imza attı. Ben de bu şekilde inanırsam güzel başarılar elde ediyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ün disiplinli olması öne çıkan özelliklerinden biridir. Belirlediği hedefleri gerçekleştirmek için çok çabalayan, çok emek gösteren ve e, hedeflerini gerçekleştirmeye giden yolda asla taviz vermeyen bir yapısı olduğunu hepimiz biliyoruz. Ben de atamızın bu özelliğini kendime örnek alarak bu şekilde ilerliyorum.
Atatürk'ün çalışkan olması özelliği çünkü Atatürk'ün az uyuyup durmadan çalıştığına, aynı zamanda kitap okuyup yeni bilgiler öğrenmeyi çok sevdiği bilinmektedir. Ben de bu özelliğini kendime örnek alıyorum.
Atatürk yaşasaydı onunla matematik hakkında konuşmak isterdim. Mesela geometri kitabını nasıl yazmaya karar verdiğini ve yazarken neyi amaçladığını sormak isterdim. Onunla matematik hakkında konuşmak bana çok şey katardı diye düşünüyorum.